Şu Kaile'de bir turlayalım abi. Bir adanın oraya kadar bir inelim. Abi. Abi Sacred Tear'ımızı aldık. Bu Malenia'nın kızı. Bununla işimiz yok. Yolumuza bakıyoruz. Ama şu haritayı alalım. Merhabalar merhabalar. Ne satıyorsun dayı?
Hoppa.
Abi şimdi güzel bir şeyler aldık işte.
Öldüremedim yine. Amına kodum ya. Ölmedi şerefsiz.
Mesela şöyle alalım. Daha yakışıklı oluyor. Ya böyle de karı gibi olduk ya. Church'teki Grace'i açalım en azından. Ejderha kesmek bizim için bir sanat ya. O yeni mi spawn oldu lan biz buraya gelince? Yere düştü sanki o. Abi bu fight aşırı eğlenceli ya. Bayılıyorum bu fight'e. Buradan hemen eşofmanımızı alalım abi. Nice. Radahn'ı kesebilir miyiz ya şu seviyede? Kaç seviyeyiz ki biz? O otuz sekiz seviyeyiz. Aşırı imkansız bir şey yani Radahn'ı kesmek. Cannot be used now. Baksana zaten izin vermiyor bile gitmeme. Neyse. Altus Plato'ya doğru bir ilerleyelim bakalım. Burayı açalım. İleride gelirsek falan. Bak, aldık hacı. Ağaç bizi korudu abi. Burada katakomb mu var lan? Bura niye böyle? Yokmuş. Bu nedir? Rune Arc. Aa iyi güzel. Burada Grace yok mu ya? Amına koyayım. Burada kesin Gargoyle geliyor. Kesin ya. Gelmiyormuş. Burada bir tane daha church var hemen. Göstereceğim. Şuradaki church. Bu church'a gidelim. Oradan Sacred Tear'ımızı alalım. Yolumuza bakalım. Madness'a direnç hangi stattı? Robustness mıydı? Immunity miydi? Allah kahretmesin. Yedik ya. Bu Madness köyünün içinden geçeceğiz şimdi. O neymiş dayı? Hiçbir işe yaramayacak bir şey aldık. Olsun. Olsun. Biz alalım. Shabiri is Voe. O neymiş lan? Yolumuza devam ediyoruz. Zurnanın zırt dediği yere geldik arkadaşlar. Koş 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 koş. Sacred Tear'ı alalım. Tamam. Ölsek de sıkıntı değil artık.
Tek tek kestik. Power of the Wild Strike bitch. Güzel. Bundan. Evet, giymeyiz bu zırhları ama olsun. Aldık en azından. Flasks. Oh oh. Arttır abi, arttır. Vallahi iyi güçlendik. Tamam. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Evet. Altus Plateau'ya geldik. Burada Grace yoktu galiba, aynen. Oyunun final erasına şu an girmiş bulunmaktayız. Aslında tam şehire girdiğimiz an girmiş bulun- bulunuyoruz yani şu an çok da girmiş sayılmayız bence. Şuradan Grace'i açalım. Gidelim haritayı alalım. Sonra da boss'a ilerleyelim abi. Grace'i açtık. Hoppa. Nice. Golden Seed'i aldık. Lavuklar ölmedi. Wild Strike aşırı güçlü bir şeymiş. Kolumuza bıçağı saplamış. Buraya şey gelmiyor muydu ya? Böyle elinde iki tane şey tutan bir kadın. Onu da kesseydik ya, gelmedi o. Belki de bu orası burası değildir. Biz Altus Plateau'ya çıkalım. Double Tree Sentinel. Hemen bunları skipliyoruz arkadaşlar. Ve direkt bir sonraki Bell Bearing'e gidiyoruz direkt buradan. Bu mağarayı full bitirmemize gerek var mı acaba? Ne Golden Gem? Golden Pickle. Bilmem ne. Full en aşağı geldik abi. Full'leri aldık çıktık abi. Tertemiz.
Aa, öldük lan. Buna da kol vurmuyormuş ha. O çok üzücü bak. Kol vursak buna iyiymiş. Güzel ya, öldü bu. Nice. Ha, bu tekte de öldürmüş de biraz. Acemelik mi ettik, ne yaptık? Saç. Oo, iyi ürünler de ha, güzel. Bak bu ürüne gidelim hemen upgrade edelim şeyi. Sopayı. on bir on iki. Nice hocam. Güzel. Vallahi fullledik. Hiçbir şey satmamıza da gerek kalmadı. Minnak bir engel var. Bu değil. Bu gargoyle hiçbir engel değil. Zaten öldürmeye uğraşmayacağız bile. Çünkü ürün vermiyor yani. Bu Vay. Şey patladı. Colt patladı ikinci kere. İyi oldu bak. Güzel. Bunu da tek tek kestik. Şimdi devam edelim. Ama bu Grace'i de açtık. Şu az önce gösterdiğim church var ya, şu church. Şu church'a gidelim. Oradan da Sacred Tear'ı alalım. Ee, sonra orada bir parça daha alacağımız bir eşya var. Göstereceğim şimdi. Onu da aldıktan sonra zaten dümdüz yardırmasyon yani. Burada Golden Seed mi vardı? Ben mi öyle hatırlıyorum? Aha şurada var lan. Aynen doğru hatırlıyorum şurada. Alalım alalım. Baksana zaten oraya sıkıyor direkt. Golden Seed'in oraya sıkıyor otomatik. Çak. Şu an doğru yerden ilerliyoruz. Level atlayabiliyoruz mu lan bu kadar ürünü atlıyoruz ha. Ben niye level atlamadım? Dur. Tek bir level atlayalım ya. Ölürüz falan. Yani S T R verdik. Yetti. Önce Church'e gidelim. Sonra bu katakomba gireceğiz, çıkacağız. İlerlemeyeceğiz. Katakombun devamında ihtiyacımız olan bir şey yok galiba.
Abi silah çeksene. Yumruk niye vuruyorsun? Ha, çok şükür ya. Lightning Ram. Lan bir ara şu eşofmanı deneyek ha. Belki işimize yarar. Gerçi sopayla kullanılıyor mu bilmiyorum da. Deneriz şimdi. Deneriz ister gelelim. Tamam. Bunu buradan aldık. Burada Grace yokmuş yalnız. O biraz üzücü bir olay. Bu şekilde bir saldırı planı işe yaramıyormuş. Açın açın kapıyı açın. Abi hemen şuraya inelim de <laughs> bundan sonra uğraşırız ya. Hadi lan atla aşağı. Ah ya, keşke atlasaydı var ya, hiç uğraşmazdık. Şu Grace'i açalım, onunla uğraşacağız ama. Hatta oturalım da şey de yenilensin. Flask'ler de yenilensin. Ben önceden şeye geliyordum. Maliketh'e geliyordum. Artı iki Sacred Tear. Abi Flask'e bir basıyorum can yenilenmiyor. Bu aldığım Crimson Talisman'ı alıyordum. Mecbur kalıyordum bunu almaya. Şimdi artık diyorum ki Sacred Tear olsun bol bol. Crimson Talisman'ı da ihtiyaca göre kullanırız yine. Bir koyuyorsun abi can fulleniyor. Harika bir şey yani. Uğraşma yok. Bir şey yok. Muazzam bir olay. Ee, şöyle hatta talismanı da göstereyim. Bu talisman. Bu neymiş lan? Nereye gidiyor oğlum bu? Zang. Zang zang zang. Zang. Oğlum bu Wild Strike çok iyiymiş lan. Bunu da kestik çok hızlıca. Güzel oldu, iyi oldu, hoş oldu. Ne veriyor bu? Hiçbir şey vermiyor. İyi, devam edelim. Verdi, Black Knife verdi, nice. Yetmedi. Bir rün mü lazım? Bir dakika, bir rün mü lazım? Bayağı iki rünmüş. Amına kodumun oyunu. Onu da sen versene. Kahpe. Al sana rün ya. Hadi bakalım. Benim videom var şu an gittiğimiz boss'la ilgili. Defalarca kez ölmüştük bu boss'a. O yüzden boss'un paternini iyi biliyorum. Tekten falan geçmem mü- mümkün değil. Canım aşırı az yani. Tek atacak bize neredeyse. Ama iki denemede falan keseriz bu. İki ne ya? İki de az oldu. Bilmiyorum, göreceğiz yani. Şimdi çok iddialı konuştum. Abi Wild Strike'la gidiyorum yalnız. Wild Strike de beni folloş eder. Dur. Şunu değişelim. Bu build'i bir değişeceğiz. Bizim Wondrous Physics'e şey alalım. S T R'yi aldık mı biz Wondrous Physics için? Almamışız. Gidip onu alalım hemen. O da arkadaşlar burada bir yerde Stormhill Shack. Gate Front. Şu Stormhill Shack'in oradan buluruz onu. Burada artı on şey veren bir şey var. Artı on S T R veren bir... Aha. Şu devin olduğu yer var ya bak, bu devi Stormhill Shack'te bu devin olduğu yere gelin abi. Bulursunuz. Şu e, Wondrous Physics'e artı on S T R veren bir kristal miydi neydi ama tier koyuyoruz, bir şey koyuyoruz işte. Anda bu budur. Bu ne kadar boş bir şey. Aa, Golden Seed geldi. Aa, Golden Seed geldi. Dur bir tane daha flask alabiliriz. Alamıyormuşuz. Bak. Zırhımız çok tırt ya. Var ya. Tırt tırt oluyor yani zırhımız. Yapacak bir şey yok. Şöyle poise bir elli altmış yapsak güzel olur. elli, elli poise yapsak fena olmaz. Bak şuraya gidiyoruz. Buradan şehire giriş yapacağız. Ana girişten niye girilmiyor bilmiyorum. Önümde askerler var diye herhalde. Ne alakası ama. Radagon Source var. Keşke bir tane daha talisman yerim slotumuz olsa ya. Merhabalar. Özledin mi beni dostum? Oğlum çok vuruyoruz lan sanki. Vay hasara bak. Bir tane daha koy. Oh be, koyduk. Oturt abi. Bir tane daha otur. Bir tane daha otur. Oh be. Bir tane daha otur. Bir tane daha otur. Oğlum aşırı kolay oldu bu ne? <laughs> What the fuck amına koyayım. Aşırı kolay oldu. Neyse sıkıntı yok. İlginç, bu kadar kolay olması gerçekten ilginç. Frost yüzünden bence böyle kolay. Frost'u falan patlattık ondan dolayı. Crack Blade'in hakkını yemeyelim. Crack Blade bence çok kolaylaştırdı ya. Ne oldu böyle? Hemen kestik la bu. iki saniye sürdü amına koyayım.